Uf, kesin geç kalacağız ya. Ona kadar izin almıştık.
Merak etme ya, yetişiriz. Ne yapıyor ya? Çeksene kardeşim arabayı. Görüyorsun değil mi? Mal mal bakıyor, sonra Cenk sinirli değil mi? Çeksene arabayı. Kardeşim çeksene arabayı, geçelim. Yok bu laftan anlamıyor.
Cenk, Cenk Allah aşkına bulaşma lütfen.
Ya ne demek bulaşma? Görmüyor musun? Yolu kesiyor herif resmen.
Evet görüyorum ama sen bulaşma. Hadi dön geri, başka sokaktan gidelim.
Senin hatırına susuyorum hadi. Bu eksikti ya. Geri al geri, yol kapalı. Aç aç gidelim.
Ne oluyor ya?
Yol kapalı, gelme gelme. Ya sorun çıkarmayayım diyorum. Bak şehrin bütün sorunları beni buluyor ya. Ben bir konuşayım şunlarla.
Cenk ne yapıyorsun?
Azra sen burada kal bak, konuşacağım sadece. Çıkma tamam mı arabadan?
Cenk ne olur gitme.
Konuşacağım sadece. Birader yol kapalı diyorum sana. Geri alsana biraz.
Almıyorum birader.
Sebep?
Tipin hoşuma gitmedi.
Zorla kaşı diyorsun yani.
Ha?
Cenk! Cenk dur!
Gel bakalım güzel.
Ne yapıyorsun? Bırak! Bırak ne yapıyorsun Cenk? Bırak! Bırak beni! Cenk! Cenk dur! Bırak beni! Cenk! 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 Dur bırak! Dur bırak! Bırak! Beni bırak! Cenk! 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 Cenk dur! Bırak beni! Bırak! Dur bırak! Bırak! Ne yapıyorsunuz ya? Bırak! Azra! Bırak! Yaklaşma! Yaklaşma bana! Azra! Yaklaşma! Bırak! Dokunma bana! Azra! Ne istiyorsunuz bizden? Cenk!
Çok korktum.
Azra.
İyi misin? Ne yaptılar sana? Ne yaptılar?
Geçmiş olsun.
Eyvallah ya, sağ ol yardımın için.
Kimdi bu adamlar? Ne istediler ki bizden?
Ben tanıyorum bu itleri. Bir süredir sanayi esnafına dadandılar. Onları görünce durdum ben de.
Dertleri neymiş bunların? Para falan mı?
Haraç yiyen bir çete işte. Böyle millet tehdit falan edip para koparmaya çalışıyorlar. Neyse Allah'tan kız arkadaşına bir şey yapmadılar.
O iş öyle kolay değil.
Peki niye kimse polise haber vermiyor?
Vallahi biz de bir süredir yakalatmaya çalışıyoruz. Hatta ara istiyorsan polisi ben de konuşayım. Kaç kere ekip gönderdiler buraya da. Alıp götürüyorlar herifleri. Herifler köstebek gibi. Biri gidiyor, biri geliyor.
Ama sen merak etme, ben bırakmam bu işin peşini.
Eyvallah.
Lastiği de patlatmışlar zaten.
Benim buraya yakın tamirhanem var. İstiyorsan alsınlar arabayı, 2 dakikada yaparlar lastiği.
Yok ya, zahmet etme. Zaten sen elinden geleni yaptın artık.
Öyle şey mi olur ya? Benim işim bu zaten. Dur bekle, ben arayayım çocukları.
Kim sana?
İyiyim.
Alo.
Acıyor mu çok?
Halil, bizim çocuklardan kim var orada?
İyisin değil misin?
Bir araba aldıracağım.
İyiyim, benim bir şeyim yok da. Şimdi çok korktum sana bir şey olacak diye.
Tamam, şimdi konum gönderiyorum.
Tamam, bir şeyim yok.
Bir araba alacaksınız buradan, tamam? Tamam abiciğim. Tamam, bizim çocuklar halledecek.
Eyvallah ya.
Bu arada Kadir ben. Tanışamadık.
Cenk bende.
Memnun oldum.
Azra.
Memnun oldum. Benim araba burada. İstiyorsanız sizi bir yere kadar bırakabilirim.
Yok sağ ol ya. Biz geliriz ama daha sonra.
O zaman ben size kartımı vereyim. Kaç saate haberleşelim.
Eyvallah.
Tamam, haberleşiriz.
Çok sağ ol tekrardan. Bakayım sana.
Ben iyiyim. Çok mu korktun sen?
Çok korktum sana bir şey olacak diye.